Toprağınız, eviniz, evim, burası için, bu diyarın çocukları için bir ana, bir ışık olacağım ve hiçbir şeyden korkmayacağım. Vallahi ve billahi. Bu sözler sizlere bir yerden tanıdık geliyor mu? Evet, Ali öğretmenin yeminiyle açıyorum bugün bu programı. Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpeye adlı 1926 yılında yayınlanan romanından bir alıntıyla. 1884'te İstanbul'da doğmuş Halide Edip. Üsküdar Amerikan Koleji mezunu, yazın hayatına Tanin gazetesiyle başlamış. Biz onu özellikle İzmir'in işgali sırasında yaptığı meşhur Sultanahmet konuşmasıyla tanıyoruz. Halide Edip Kurtuluş Savaşı sırasında onbaşı ve başçavuş rütbeleriyle de cephede yer almıştı. Hayatının 14 yılını ise İngiltere ve Fransa'da geçirdikten sonra yurda geri dönmüştür. Demokrat Parti İzmir Milletvekili olarak meclise girmiş, 1964 yılında ise yaşamına veda etmiştir. Romanları Vurun Kahpeye, Handan, Ateşten Gömlek, Sinekli Bakkal, Tatarcık, Yeni Turan, Raik'in Annesi, Seviye Talip, hikayeleri İzmir'den Bursa'ya, Dağa Çıkan Kurt, Harap Mabetler, Anıları, Türk'ün Ateşle İmtihanı, Mor Salkımlı Ev ve bir adet de oyun yazmış tabii ki. Oyunun adıysa Maske ve Ruh. Yazıldıktan sonra beyaz perdeye de defalarca aktarılmış bir kitap Vurun Kahpeye. 1949'da Ömer Lütfü Akad tarafından, 1964'te Orhan Aksoy tarafından, 1973'te Halit Refiğ tarafından çekilmiş. Ayrıca kitapta bahsedilen bir Ege kasabası var. Onunla da ilgili size küçük bir dedikodu verelim. Adı geçen Ege kasabasının Urla olduğu söyleniyor. Şimdi konuğumuza geliyoruz. Konuğumuz Ümit Gürbüz Ceylan, gazeteci, yazar ve öğretim görevlisi. Bir önceki programımızın da konuğu. Uzunca yıllar çeşitli sivil toplum kuruluşlarında kadınlar için çalışmalar yapıyor. Bu sivil toplum kuruluşlarının kadınlara yönelik sivil toplum kuruluşları olduğunu ekseriyetle söyleyelim. Uzun yıllar yine Samiha Ayverdi'nin öncüsü olduğu Türk Kadınları Kültür Derneği ile bağını ve çalışmalarını sürdürüyor. Şu an Divan Edebiyatı Vakfı'nın Bacılar Divanı adıyla bilinen Kadın Araştırmaları Enstitüsü'nde başkan yardımcısı olarak görev yapıyor. Aynı zamanda Yeni Birlik Gazetesi'nde hazırladığı Buluşma Noktası sayfasıyla medeniyet tarihimize notlar düşüyor. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii şimdi biz kitabı tanıttık, Halide Edip'i tanıttık, sizi de tanıttık. Yavaşça sorulara geçelim istiyorum ben. Öncelikle kadın nedir? Kadın kimdir? Ve ne değildir? Biraz bu sorular üzerine konuşmak istiyorum.
Yani kadın nedir diye sorduğumuzda da çok büyük bir başlık, çok üst bir başlık.
Kadın insan mıdır?
Kadın tabii ki insandır. Kadın insan olduğu kadar da aynı zamanda da tabii ki önce beşer, bütün insanlar gibi, yani beşer şaşar şeyinden yola çıkarsak dünyaya geldiğimizde bebek olarak geliyoruz ve insan olma yolunda ilerliyoruz ama tabii ki kadın erkek diye doğan iki ayrı cinsten bahsediyoruz. Kadın toplumlara göre de değişen, yani nosyon olarak değişen, sosyolojik kültürel açıdan da değer yargıları değişen bir canlı. Yani bunu nasıl değerlendiririm? Günümüz açısından baktığımızda kadının geldiği noktayı düşünürsek, Türkiye açısından düşünürsek çok farklı evreler geçirmiş. Yani ilk önce mağarada işte olan kadın bugün hala aslında baktığında mağarada, yani o mağaradaki şeyinden kurtulması mümkün değil.
Evde yemek yapıyor.
Yani bir ayağı yine bir mağarada duracak yani.
<laughs> Mümkün değil mi gerçekten?
Mümkün değil. Yani ben çok illaki olmalı mı? Niye olsun ki yani? Roller mi değişti? O zaman erkek girsin mutfağa yani. Ya da mağaraya girsin.
Hiç fena fikir değil.
Ya olabilir tabii. Bir kısmı doğru ama bu sefer de dışarıdaki o ağır yükleri kim kaldıracak? Yani binaları kim inşa edecek? Ya da ne bileyim tamam mağara devrindeki gibi kocaman hayvanlarla boğuşmuyor şu anda insanlar. Ama başka türlü hayvanlar var yani şu anda da sokakta. Dolayısıyla o hayvanlarla niye kadın muhatap olsun ki? O zarafeti, inceliği niye bozulsun ki? Niye incinsin ki? Diye düşünüyorum. Ama kadın bana göre sorarsan, hani Ümit Gürbüz Ceylan'a göre her zaman sen de biliyorsun, benim için kadın annedir. Yani annelik kadını kadın yapan, gerçekten her şeyden ayıran, çok önemli bir yere oturtan bir özellik. Dolayısıyla kadının annelik tarafı eğer beşerden kurtulmuş insanlığa doğru gidebilen bir varlıksa o anne, o dişi anneliği hak eder ve çok da toplum için faydalı, çok da önemli bir yapıya bürünür diye düşünüyorum. Dolayısıyla benim için kadın demek, anne demek, annesiz. Ama şunu şöyle anlamayalım. Yani illaki biyolojik olarak doğurmuş olmak da gerekmiyor. Bazı kadınların yani Biyolojisinde bazı sıkıntılar olabilir. Doğurmayabilir, doğuramayabilir. O onun eksikliği olduğunu göstermez. O şekilde algılanırsa hoş olmayabilir. O yüzden bunu ekleyeyim. Her kadın anne olabilir. Duygusal olarak. Çünkü o hormonların verdiği bir şey var. Yaratılıştan hayata bakışı var. Bir kapsayıcılığı var. Kuşatıcılığı, merhameti ve şeyi yapısı farklı. Dolayısıyla kadın bir kere her şeyden önce derleyici, toparlayıcı ve kuşatıcı bir yapısı olması itibariyle merhameti zaten erkeğe göre bence çok daha farklı. Kadın her zaman için annedir. Yani annelik özelliği vardır.
Ya aslında bu konuyla alakalı sıraladığım sorularda bu yoktu ama belki bir başka programın konusu olarak bir kadın anne olmak zorunda mıdır? Neden zorundadır ya da neden değildir?
Hı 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 hı
Bunun üstüne de belki konuşmak gerekiyor. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. Uzun yıllardır kadınlarla alakalı işte sivil toplum kuruluşlarında çeşitli çalışmalarınız var. Basın danışmanlığı yaptınız.
hı hı. Evet.
Türkiye'deki siyasal işte bu hani hayat diyelim çekişmeli bir durum var malum popüler siyasette.
Hı hı hı.
Kadınlarla alakalı bir konu ortaya atıldığı zaman neden herkes geri adım atıyor? Neden bir pozitif bir ilerleme göremiyoruz?
Bu aslında tabii kültürel bir sorun belki de yani insani olarak bakmak gerekiyor sorunlara. Bu kadın, erkek, işte hayvan hakları, çocuk hakları vesaire gibi bir sürü sorunlarla boğuşuyoruz. Yani modern dünyanın insanı zaten bir sürü sorunlarla boğuşuyor. Yani bir sivil toplum kuruluşunun bir çalışmasına baktığınız zaman sonuç bildirgesinde aileyle ilgili bir çalışma yaptığınız zaman işte ailede bağımlı çocuk varsa çocuk ayrı inceleniyor, erkek ayrı inceleniyor, çalışma ortamı, çalışma hayatı, yaşadığı semt vesaire gibi bir sürü pratikleri işin içine sokmak zorunda kalıyoruz. Bu tamamen modern hayatın bir sorunu. Dolayısıyla kadınlarla ilgili bir sorun olduğu zaman olaya ben merkezci bakılıyorsa, yani bencillik merkezinden bakılıyorsa daha doğrusu, orada bir çözüm üretemiyoruz. Aslında bu sadece kadın için de değil bak. Yani erkek tarafından üretilip üretilmemesi de sorun değil. Kadınlarla alakalı bir sorunda hemcinslerimiz de sorun üretmek, yani çözüm üretmekte sıkıntı yaşıyorlar. Ya bilinçli ya da bilinçsiz. Yani Biraz biz sorunu nasıl sahiplendiğimizle alakalı bir şey. Siyasette çözüm üretmek sadece kadına yönelik, her şeye çözüm üretilmesi gerekiyor. Ama diyorsan ki kadınla ilgili sorunlarda çok gecikiliyor veya askıya alınıyor ya da bu kadar hızlı çözüm, daha hızlı bir çözüm bekliyorsak eğer, bunu kendi dinamikleri içerisinde değerlendirmek lazım. Yani erkek egemen bir meclise baktığın zaman kadınların da olmasına rağmen maalesef işte kanunların, yaptırımların, yönergelerin ve bir takım oradaki uygulamaların hantallığından çok hızlı ilerlenemiyor. Veya işte ondan çok daha önemli sorunlar var. İşte şu anda hani ekonomik şeyleri çözelim, kadın sorununa veya kadınlarla ilgili hani şeylere daha sonra gelelim gibi bakılabiliyor. Yani belki de hep maddenin en sonunda kalabiliyor. Bu biraz kültürel bir sorun diye bakıyorum. Çünkü biz son işte 300-400 yıldır belki de biraz modernitenin, tırnak içinde tabii ne kadar modernite de tartışılır bir durum olduğu için getirdiği bazı şeyler var, koşullar var. Dolayısıyla biz o egemen kültürden de kaynaklanan şeyle ne yapıyoruz? İşte kadın evinde otursun. Zaten onun ne derdi var ki? Hani neyi dert edinecek ki? Ben kazanıyorum, getiriyorum, pazarı da yapıyorum alışveriş, yemeğini pişirecek, çocuklarına bakacak. Hani sorun sadece çok böyle teknik bir şeymiş gibi görülüyor. Ama kadının duygusal hayatı var, dünyaya bakışı var ve kadınların bu dünyaya katabileceği çok fazla şey varken kadınların aslında fikir dünyasında onların yer alması gerekiyor ve bu anlamda hem akademide hem siyasette hem sivil toplum kurumlarında aktif rol oynamaları gerekiyor. Aslında son zamanlarda bu konuda çok kayda değer gelişmeler var. Yani haksızlık etmeyelim, var ama belki biraz da bizden kaynaklanıyor. Biz bir takım şeyleri ötelediğimiz için o kemikleşmiş sorunları şu anda çok hızlıca çözemiyoruz. Ama çözülecek yani. Bu konuda çalışmalar var.
Evet, yani umarız bu tip konularda ortak bir söylem üretilebilir.
Evet.
Tabii erkeklerle ilgili, yani erkek egemen bir toplumdan bahsettiniz. Erkekler neden kadınlar hakkında bu kadar çok konuşuyorlar?
Kendi haklarında konuşulmasın diye bence. Kendi üstlerini örtmek için. Kendi hatalarını örtmek, kendi yanlışlıklarının üzerini örtebilmek için yaptıkları bir şey. Çünkü insan önce bir aynaya baksın. Yani halbuki kadın kendisiyle ilgili sorunu kendisi çözebilir. İhtiyacı olduğunda tabii ki erkekle oturup konuşabilir, eşiyle konuşabilir ya da abisiyle, babasıyla vesaire konuşabilmeli. Yani burada Maalesef üretilen söylemler hep böyle kadın erkek, kadın erkek, kadın erkek diye yapıldığı için sanki kadın ayrı bir varlık, erkek de başka bir gezegenden gelmiş. <laughs> Böyle iki ayrı farklı gezegenin yaratığı bir türlü dünyada buluşmuş ama bir türlü biz onları uyumlayamıyoruz gibi konuşuyoruz hep. Böyle bir sıkıntı var. Yani aslında baktığınızda ortada insani yönden bakıldığında hiçbir sıkıntı olmaması gerekiyor. Tamamen kültürel örf, yani yanlış örfler, yanlış kültürel kodlarla alakalı çok sorun var. Bir de tabii ben birçok şey modern, çağdaş işte adına ne derseniz diyelim, metropollere köylerin çok hızlı akması, özellikle 70'li yılların başından itibaren Türkiye'de hızlı bir metropolleşme, köyün kente girmesiyle maalesef çok bir kaos durum oluştu. Dolayısıyla şu anda hala işte şu anda işte egemen olarak sektörde yer alan birçok insanın annesi babası aslında köyden gelmiş veya memleketten gelmiş insanlar. Onlar o şeyi devam ettiriyorlar belki, o kemikleşmiş kadın erkek şeyini işte herkes yerini bilsin vesaire gibi konuşmaları. Ama işte yavaş yavaş o da çözülüyor.
Evet. Az evvel sizin de bahsettiğiniz kadınların birbirlerine olan çirkefliği, şiddeti.
Hı hı.
<laughs> Biraz
Ya ben aslında bütün en çok da ondan sıkıntılıyım. Yani belki de sorumuzun cevabı, ana kaynağı bu. Yani biz kendi kendimizle, birbirimizle sorunlarımızı çözemiyorsak, birbirimizi arkadan gammazlıyorsak açıkçası erkek ne yapsın yani burada? Erkek de onu fırsat bilip belki de işine geldiği gibi davranıyor.
öyle iş yerinde birbirinin peşinden.
Özellikle evet iş hayatında bu.
Şunun bacağı kalın, şunun işte şöyle olmuş, makyajı bozuk, yüzü çirkin.
Hı hı.
<laughs>
Ya tabii orada işe bir güzellik algısı, işte bir estetik algısı bilmem böyle bir takım algılar da var. Modernlik algıları diyelim ona da. Fakat kadınlar evet birbirlerini sektörde maalesef çok canını yakıyorlar. Bu çok net bir şey. Ve arkasından çok konuşuyorlar. Hatta bu konuşmaları da erkeklerle yapıyorlar. İşin kötüsü. Yani erkeklere karşı öfkeli olan kadın gidiyor oradaki bir erkek patronuyla veya işte ustabaşı veya işte adını ne dersen de işte şef bölümün yöneticisiyle başka bir kadın arkadaşının dedikodusunu yapıyor mesela. Bu çok yaygın ve de çok yaygın yani. Dolayısıyla ne oluyor? O kadın oradan ayağını kaydıracak güya. Kendi belli bir noktaya gelecek. Bu çok ikiyüzlü bir şey. Sonuçta ne oluyor? Sen işbirliği yaptığın adamla sonra yüz göz oluyorsun. O aynı şeyi erkek senin arkandan başka biriyle konuşuyor. Yani bunun sonu yok. İnsan açık ve samimi ve net olmalı.
Kadınlar yani iş hayatında nelerle karşılaşacaklarını bilerek bu sektöre girsinler. Yani her sektörde de bu sorunlar yaşanıyor. Yani ben bir tek medya ve akademi adına konuşabilirim ama duyuyoruz. Yani sağlık sektöründe çalışan hemşire arkadaşlarımızdan da duyuyoruz bir takım şeyler. Farklı sektörlerde, banka, yani tabii yani insan olduğu sürece kıskançlık, hasetlik, birbirinin arkasından kuyu kazma, kötü ve iyi niyetli insanların savaşları olacaktır.
İnsan bu.
Biz burada hangi noktada durduğumuz önemli insan olarak, yani kadın erkek çok da önemli olmadığını düşünüyorum.
Peki tarihten biraz girelim.
Hı hı.
Tarihte savaş öyküleri hani çok anlatılır ya, kahramanlık öyküleri bizde yaygındır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kadınların üstlendiği görevler veya işte anlatılan öykülerde sizin dikkatinizi çeken bir karakter, kadın karakter ya da böyle bir öykü, bir şey var mı?
Hı. Yani aslında çok karakter var. Biliyorsun bir Tomris Hatun var mesela.
Evet.
Kadın yönetici ve lider, asker, yani ordunun başında.
Pers olduğu söyleniyor onun.
Evet, evet.
Türk olmadığı söyleniyor.
Yani öyle söylüyorlar ama bilemiyoruz. Bu tür şeyler çok tartışmalı biliyorsun. Hazreti Mevlana için de Farsça yazdığı için aslında o Fars'tı deniyor, Pers'ti deniyor, Türk değildi deniyor falan.
Evet.
Yani o kadar önemli değil ama önemli olan, çünkü İranlarla bizim aramızda çok ince bir çizgi var.
Hı hı.
Yani İranların Perslerin Türk olduğuna dair Türk kökeni oradan geldiği söyleniyor. Onun çok ayrımını yapamayız ama onun gibi çok kadın var. İşte Kurmancan Datka var. İşte birkaç kere başka yerlerde de bahsetmiştim. 18. yüzyılda yaşamış bir kadın general, ilk kadın general hatta. Kırgızların başına geçiyor kocası öldükten sonra ve hatta halkının oy birliğiyle seçiliyor.
Haydi bakalım.
Yani oğlu olmasına rağmen ilk evliliğinden, yani ölen kocasının ilk evliliğinden oğlu olmasına rağmen oğlunun, üvey oğlunun da desteğiyle kadın seçiliyor. Yani bu çok ilginç bir şey. Bu evet 18.
Bence de o dönem ele alındığı zaman özellikle.
yüzyıl, yani 1700'lerin ortaları sonlarına doğru ve Ruslarla savaşıyor. Ve bugünkü Kırgızistan'ı Kırgızistan yapan Kurmancan Datka'dır. Çok önemli bir figür. Yalnız Kırgızistan mı Kazakistan mı, ben de orada bir yanlış şeye düşmeyeyim, ona bir bakalım.
Olur.
Hani izleyici, dinleyicileri yanlış yönlendirmiş olmayayım.
Yazarız, şey yaparız.
Çok benzer olduğu için o iki ülkeyi de çok karıştırıyorum ben. Ve hala o ülkede Datka'nın, Kurmancan Datka'nın heykelleri var ve çok saygı duyulan biri. Kurucu lider olarak görülüyor. O olmasaydı Kırgızlar, büyük ihtimalle Kırgızlar hayat, yani böyle bir kavim, böyle bir millet olmayacaktı deniyor. Daha bu çok ilgi çeken bir karakter. Onun dışında Yani çok vardır mutlaka ama yakın dönemde yakın dönemde benim mesela çok dikkatimi çeken bir Samiha Ayverdi var.
Yakın dönemden biraz bahsetsek. Hı hı.
Samiha Ayverdi de tabii o kültürel ayakta o ama hani etkin olarak şeylerde, sahada, işte sokakta, mitinglerde gördüğümüz bir şahsiyet olarak çok önemli.
Kültürel ayakta o.
Onun gibi tabii şeyin Halide Edip Adıvar'ın o mitinglerde konuşmasıyla birçok kadını da yüreklendiriyor. İşte birçok kadın yazar
Hı hı.
milletin şeye gelmesi için, aşka şevke gelmesine de sebep oluyorlar. Artı işte onlarla birlikte, evet evet, o var, doğru, Kastamonu'daki miting çok önemli.
Kastamonu'da bir miting daha yapılıyor. Ya aslında burada biraz şey kültürel ve hani o konvansiyonel dedikleri o silahla olansa omuz omuza yürüyor sanki.
Hı hı hı. Hı. Tabii tabii tabii.
Kadınlarda özellikle bu biraz omuz omuza ilerliyor.
Tabii tabii. Tabii. Tabii aynen öyle. E, dolayısıyla aynen onda daha çok kültürel yönüyle şey yapıyor, ayak devam ediyor.
Yani özellikle Samiha Ayverdi de bunu.
Tabii Sami Ayverdi daha genç Halide Edip Adıvar'a göre.
Hı hı, tabii.
O yaşlardayken daha çocuk, yani küçük bir çocuk Halide Edip Adıvar'dı.
Sonra diyelim o.
Evet, sonrasında Cumhuriyet'in ilk yıllarında özellikle Sami Ayverdi'nin neşriyatları ve yani yazdığı romanlarla Türk kültürünün ne olduğunu, bizim Türk kimdir, nereden nereye geldiğini çok iyi aktaran bir vesikadır. O bakımdan ben çok önemsiyorum. Ve gerçekten Türk'ün değerlerinin yok olmaması için hele hele 70'li, 60'lı, 70'li dönemlerde Türkiye'de sağ sol çatışmasının, işte komünizm ve Amerikancılar arasında geçen o çatışmada Türk gencinin de heba edilmeye çalışıldığını özellikle altına vurgu yapan bir isim. Ne solculardan oluyor ne Amerikancılardan.
Yani.
Tamamen Türk milliyetçisi bir hanım zaten. Ve bu anlamda gerçekten makaleler yazıyor ve sadece kendi içinde de kalmıyor. Yani işte Amerikan başkanına yazıyor, İngiliz kraliyete yazıyor, işte Arap ülkelerine yazıyor. Çok ciddi bir kalemşör diyebiliriz. Hani şeyde değil, sahada değil belki, yani elinde silahlı ama yazarak ciddi bir anlamda kültürel değerlerimizi ve bizi biz yapan değerlerimizi ayakta tutmak için savaş veriyor ve yanlışlara çok güzel cevaplar veriyor.
Hı hı.
Papa'ya kadar, yani Vatikan'a kadar mektuplar yazıyor. Bu anlamda benim dikkatimi çeken isimlerden biri ama Türk kadını sadece belli isimler üstünden gitmiyor aslında. Yani işte Dede Korkut'ta da biliyorsun anlatılan bir kadın figürü var, bir kadın karakteri var, birçok dediğin gibi.
Birçok var.
Yani kadın hep bir kahraman gibi okuyoruz biz Dede Korkut'un hikayelerinde.
Sürekli.
Yani orada erkek aslında çok fazla ön planda değil. Erkeği erkek de yapan Dede Korkut hikayelerinde hep kadın.
Doğru.
Evet yani
Evlenmeyince pek de adamdan saymıyorlar.
saymıyor.
<laughs>
İşte gelini bile o hani bakıyor, ediyor, seçiyor belki de yani bazı yerlerde. Onu görüyoruz. İşte erkeğin işte ihtiyacı olan şeyleri çok iyi bilen, ekibi hazırlayan, yani aslında ekip başı ve erkeği sadece sahaya süren kişi kadın Dede Korkut'ta. Biz o yüzden o gelenek damarlarımızda, kanımızda ne diyelim işte böyle şey laflar ama bunlar bir şekilde gelmiş bu tarafa ve biz gerçekten Türk kadını çok teşkilatçı bir kadın yapısı var.
Evet.
O yüzden aynen getirmişiz ve o yüzden hani tek bir isim, evet bu isimler önemli demin zikrettiğimiz ama açısından önemli.
Bugüne kadar bile getirmiş o özelliğini. O da güzel bir şey. Yani rol model olması açısından bence önemli.
Ama böyle küçük küçük insanlar da var benim tanıdığım, hani şeye mal olmamış, hani belki basına medyaya mal olmamış insanlar da var. Onlar da değerli tabii. Kendi içinde, kendi mahallesinde bir mahalleyi kurtaracak kadar işte ne bileyim mesela bir sivil toplum kuruluşunun bir toplantısına katılmıştım. Oradaki hanım neler yaptığını anlatmıştık. Hayretle izlemiştim. Mesela yaz tatilinde gençleri, çocukları topluyormuş mesela yaşlara göre onları gruplayıp kendi evinde dikiş öğretiyormuş. İşte bir düğme dikmesini erkek de öğrensin istiyormuş. Ondan sonra Kur'an öğretiyormuş. Ondan sonra edep adap öğretiyormuş. Çocuklarla mutfağa girip yemek pişirmesini öğretiyormuş.
Yani ne biliyorsa onu aktarıyor aslında.
Aynen, aynen kendi çocuklarına yaptı ve mahallenin çocuklarına bunu yapıyormuş. Ve Allah uzun ömürler versin yaşıyorsa inşallah hayattadır. Dolayısıyla mesela bu bile, bu tek bir kadın bile kendi mahallesinde bir kahraman bana göre. Bunların bir sürü mahallede olduğunu düşündüğün zaman zaten hani toplumun ayağına taş değmez yani, öyle diyelim.
Evet. Pekala, o zaman şöyle bir yerden devam edelim diyorum ben. Kadın insan mıdır demiştik ya.
Evet.
Erkek insan mıdır peki?
Tabii ki o da insan. Canım yani onu da doğuran insan olduğuna göre yani kadın olarak onları da biz kadınlar doğuruyoruz.
Boyunları bükük kalmasın.
Kadını insan da eden, işte hani derler ya vezir de eden, rezil de eden hani erkektir gibi bir laf var tabii. Teşbihte hata olmaz ama gerçekten kadınları da yetiştiren erkekler biraz orada biz hatalarımız olduğunu düşünüyorum. Yani
Kadınların. Hı hı.
klasik kadın şeylerinde gördüğümüz zaman işte su almaya gidiyorsa genç evin genç kızı, erkek kardeşi de oradan su istiyorsa mesela ona da annesi hemen arkasından sesleniyor. Kardeşine de su getir yavrum filan.
Hı hı.
Yani aslında bunu yapmamak lazım. O kalksın kendi suyunu alsın ya da işte abla ya da kız kardeşi için bana bir bardak su getirebilir misin? Hani bunda bir tuhaflık yok, getirmeli ama Hani bu böyle sürekli böyle sanki kızın evdeki kızın üstüne yükmüş, hani erkek hizmet bekleyendir ve kadın da ona sürekli hizmet verendir algısı oluşturulursa bu yanlış. Yani hele günümüzde zaten artık baktığımızda hayat müşterek ilerliyor. Yani buna hem kadını istihdama katılsın diye bas bas bağırıyoruz. Kadın işte çalıştığı zaman evin erkeği de mutlu oluyor. Üstünde biraz yük kalkıyor diye gizliden gizliye seviniyor yani.
Haliyle. Yani biraz da hayatın akışı bunu gerektiriyor gibi.
Ondan sonra gerektirdiği için tabii. Ama kadınlar da tabii ki mesleğini yapmasın mı? Yani bir kadın doktora ihtiyacımız olmasın mı? Öğretmene ihtiyaç olmasın mı? Mesela öğretmenlik bir kadın için gerçekten en çok yakışan meslek olduğunu düşünüyorum. Yani öğretmen kadın olunca çocukların çok daha güzel yetişebileceğini düşünüyorum o anlamda. Yani kadın mesleğini yapabilmeli, ne bileyim. Medyada yer almak istiyoruz. Güzel, başarılı bir medyacı, gazeteci niye olmasın?
Evet.
Sosyal konulara değinecek şeyleri fikir hayatında akademisyen niye olmasın?
Özellikle aktif, yani edilgen değil de etken durumda olması gerektiğini düşünüyorum ki bir şeylerde ilerleyebilelim.
Hı hı. Evet, evet. Aynen. Hem de değer, yani kadın da değer katacak bir şey her zaman var. Yani kadının da derken o da eki orada tabii şey yanlış oldu. Çünkü hani sanki kadın da hadi ek gibi oldu.
Ek gibi böyle.
Olmadı. Onu çıkarıyorum. Dolayısıyla erkek kadın birlikte, yani zaten Dede Korkut'tan bahsederken kadın erkek hep birlikte yol almışlar yani. Ne olmuşsa olmuş, bir süre sonra bu şey bozulmuş yani başka kültürlerin etkisiyle diyelim.
Hı hı.
Bir dezenformasyona uğramışız yani.
Evet, yani Kurtuluş Savaşı döneminde o kodlara geri dönüldüğünü görmek bence çok zor değil yani.
Evet. Hı hı. Tabii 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 tabii.
Bu anlamda çok bence hoş bir yerde duruyor. O zaman ben size teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Ve Halide Edip Adıvar'ın Ali'ye öğretmene ettirdiği yeminle bitiriyoruz.
Toprağınız toprağım, eviniz evim. Burası için, bu diyarın çocukları için bir ana, bir ışık olacağım ve hiçbir şeyden korkmayacağım. Vallahi ve billahi.